Neden Efendimiz peygamber oldu? Neden Resuller var? Şimdi aynı konunun aslında bir devamı. Peygamber ben niye olmadım, o peygamber oldu. Nebiler niye var? Peygamberler arasında sıralama var değil mi? Ulul azım peygamberler var, işte Resul onlar, nebiler var, onlar arasında bir sıralama var. Yani bunun hikmeti nedir? Veya şimdi şeyden okuyacağım, mektubattan bir yer okuyacağım inşallah. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ilk yaratılan o. Yani insanlık aleminde. Yani kainatın çekirdeği insan. Evet. İlk yaratılan o, ısmarlama yaratıldığı için mi, özel yaratıldığı için mi peygamber oldu Aleyhisselatü Vesselam? Yoksa Allah ilminde meçhul olan cüz'i iradesiyle, yarattığı cüz'i iradelerle, cüz'i irade seçme hakkı, cüz'i iradelerle Allah'ı en fazla alemde tanımak isteğinde olduğunu, kimin en fazla tanımak isteğini Allah bildiği için mi onu özel ve ısmarlama yarattı? Neden böyle oluyor yani? Hikmeti nedir? Adaletine bakan taraf nedir? O da mektubatta bir yer var. O da şunu söylüyor. Diyor ki, yani biraz yukarıdan alacağım. Kainatın hilkatinden sonra, kainatın yaratılmasından sonra başta nevi beşer. Yani bu alemin yaratılmasının hikmeti insandır. Allah'ın yarattığı en kıymetli mahluk insandır. İsmi azamının nakş-ı azamı insandır. Delil göster buna. Nasıl bir ağaç diyor kökünden, gövdesinden, dalından, yaprağına kadar meyve için çalışır. Ağacın etrafında güneş, dağ, bütün hepsi yine meyve için çalışır. Bu kainata baktığın zaman zehirli böcekten, evet bal yiyen de insan, elsiz böcekten ipek giyen de insan, kitap indirilen de insan, muhatap alınan da insan, tehdit edilen de insan, mükafat gören de insan. Demek ki bu insan, kainat, bütün kainat buna bakıyor, bütün alem buna nazar ediyor. Bu alem bir ağaçsa bunun meyvesi insan. O zaman bunun çekirdeği de insan. Evet, çekirdeği de insan. Muhammed Arabi diyor Aleyhisselatü Vesselam'ın muazzam olan duası bir sebebi hilkati alemdir. Yani insanın duası, insanlar içindeki en eşrefi mahlukat olan Aleyhisselatü Vesselam'ın duası bu alemin yaratılmasına ve bizim bu aleme gelmemize sebep oldu. Fakat, fakat, o fakata geleceğim. Bundan bir önce bir ince bir nokta. Mesela İstanbul'u kim fethetti diye sorulduğu zaman Fatih Sultan Mehmet fethetti rahmetullahi aleyh. E diyeceksin tek başına fethetti? Hayır. Ordusuyla beraber, halkıyla beraber, bütün oradaki bütün çoluğundan, çocuğundan, hanımından hepsine kadar hepsi beraber. Bütün hepsinin himmetleriyle. Fakat neden Fatih Sultan Mehmet fethetti deniyor? Onun ismi, ordunun ismi. Herkesin ismi bir nevi kendi isimliğinden çıkıp ünvan olarak bütün orduya dağıtılmış o isim. Yani Fatih Sultan Mehmet deyince aslında bütün ordu kastediliyor. Veya bütün orduya yardım eden halk, erzakını getiren hanımlar, çocuklar hepsi içinde aslında onun. Ama en önde o, komutan o, belki en çok isteyen o olduğu için, en öne o konulduğu için onun ismi ordunun ismi olmuş. Şimdi burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dediğin zaman Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bütün aleme isim olmuş. Bütün insanlık alemine, bütün aleme isim olmuş. En fazla o isteyen olduğu için en öne konulmuş o. Fakat onun üzerinde senin de hakkın var. Bütün alemin de hissesi var. Bütün aleme bakan bir yönü var. Şimdi diyor ki Halika alem, bu alemin yaratıcısı İstikbalde daha yok dua. O zatın, yani Efendimiz daha yok, nevi beşer namına, bütün insanlık namına, belki mevcudat, bütün mevcudat hesabına bir saadet-i ebediye, ebedi bir hayat, ebedi bir cennet, ebedi bir saadet, bir mazhariyet esma ilahi, Allah'ın sonsuz esmasına mazhariyet isteyecek Allah bilmiş. Yani Allah ilminde ve iradesinde bunu gördü. Görmüş denmez. Ama anlamak için gördü. Çünkü Allah alim-i mutlaktır, her şeyi bilir. İsteyeceğini gördü. Daha diyor, evet bilmiş, o gelecek duayı kabul etmiş, kainatı halk etmiş. Gelecek duayı diyor kabul etti. Daha gelmeden kabul etti. Kainatı yarattı. Yani bir çocuğun mesela gelecek, bebek bebek bekliyor insanlar. Hemen işte yatağını hazırlıyor, yorganını hazırlıyor, altını yıkacağı, banyosunu falanı filanı. Daha çocuk yok ortalıkta ama gelecek, bu biliniyor. Anne karnında şu anda dokuz ay on güne doğru yürünüyor yani. Gelecek olan çocuğun ihtiyaçları gelmeden önce hazırlanıyor. Allah ilminde yapılacak olan duayı kabul edip o duayı kabul edip ona göre yaratıyor. Burada hikmetsizlik yok, adaletsizlik yok. Tam hikmet ve tam adalet var. Yani yaratılacak insanlık alemi içinde en fazla Allah'ı tanıma isteği onda olduğunu Allah bildiği için onu Allah ilk, evvel ve ısmarlama ve özel yaratmıştır. Yoksa özel ısmarlama yaratıldığı için peygamber olmamıştır. Böyle olsaydı adaletine muhalif olurdu. Herkese verilen istidatlar, kabiliyetler cennete gitmek için yaratılmış, senin yapacağın dua kabul edilmiş, o duaya göre imtihan yapılmış, çekemeyeceğin yük yüklenmemiş, iradenin önüne, şeytan bile iradenin önüne geçemez, hep iki adım geridedir. Sadece üfler, sen kabul edersen ancak günah işlersin. İradenin hakkını veren herkesin cennette şu anda yeri hazırdır. Evet. Fakat kabiliyetlere göre, durumlara göre, konumlara göre Allah bir imtihan yapıp da herkesi aynı imtihana sokmaz. Herkesi tek tek özel imtihan yapar. O özel imtihana göre herkesi değerlendirir. Ve bu da onun adalet ilahisini gösterir.